Hayırdır Kadir? Sıcak başına vurdu galiba. Neden çıktık şimdi dışarı?
İki tane hava al, ölmezsin ya. Ne yapayım, içerisi daptar mutfak zaten.
Plastik rafları yıkamak için mi çıkardın buraya yani?
Güzelce terledim, durulamam lazım. Banyoda alaturka tuvalet, oraya da sokamam. Mecbur şöyle güzel, hazır havada güzel, sokakta müsaitken. Niye şöyle acaba şıldır şıldır yıkamayayım ben bunu?
Bu plastik çekmeceleri de hiç sevmem Kadir.
Ben de nefret ediyorum bundan.
Dünyanın en boş beleş şeyi olabilir.
Boş beleş şeyi, hele temizlemesi. Şöyle bulaşık makinesine falan sığan bir şey olsa da. Az da bunu tut, ben böyle yaparken sen tut bir yandan.
Bu arada sana bir haberim var Kadir. Eski yarışmacılarımızdan Tülay Hanım vardı, hatırlıyor musun?
He, tüp bebek yapacaktı. Ne oldu, ondan haber geldi mi?
Eşi de Mehmet Bey'di hatta.
Evet hatırladım, çok iyi bir abiydi.
Hadi gel hep birlikte hatırlayalım.
Tülay tüp bebek çok denemiş, olmamış ama bir daha denemesini bu 10.000 lirayla yapmak istemiş.
Ay saçlarım.
Biz de istedik ki elimizden geleni yapalım, bir tuzumuz olsun. Tülay'ın tüp bebek masraflarını karşılıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ama biz ona çok dua ettik aramızda. İnşallah, inşallah bu sefer Allah her zaman tabii ki hayırlısını versin diyorum.
Çok teşekkür ederim. Ay tüylerime bak. Amin. Çok teşekkür ederim gerçekten de yani.
Ha hatırladım, tamam bizim Tülay abla.
Onlardan hiç haber aldın mı? Ne oldu acaba?
Vallahi ben haber alamadım daha. Bir tüp bebek deneyeceklerdi. Çok ümitliydi. Ne oldu, ondan sonuç geldi mi?
Evet, üzerinden bayağı da zaman geçti.
Bayağı o ikinci sezona girdik.
Biliyorsun birinci denemeleri de olumsuz sonuçlanmıştı.
İnşallah ümidini kaybetmemiştir.
Umarım kaybetmemiştir. İkinci denemeden sonra neler oldu acaba?
İkinci denemede oldu mu?
Oldu.
Hiç bana haber vermiyor. Yoksa kadını arardım ben. Oldu mu ikinci deneme?
Oldu Kadir. Neler olup bittiğini izleyelim, görelim mi?
Hadi o zaman gidiyoruz şimdi Tülay ablanın ümitli ikinci denemesini izlemeye.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ olun, buyurun.
Merhaba hocam.
Buyurun, buyurun.
Tülay Hanım ve Mehmet Bey senelerdir kavuşmak istedikleri yavruları uğruna çalmadık kapı bırakmamışlardı. Hüsranla sonuçlanan denemelerin ardından şimdi müjdeli haberi alma zamanı. Biz de duyunca dayanamayıp geldik hocam.
Evet, sonuçta uğraşılar sonuç verdi ve şu anda hastamız gebe. Dileğim sonuna kadar sağlıklı bir gebeliğin devam etmesi ve yıllardır, işte 18 yıldır özlem var.
Evet.
18 yıllık özlemin sona ermesi.
Biz de çiftimiz adına çok sevindik. Çok merak ediyoruz. Süreç nasıl geçti?
Şimdi buradaki temel faktör biliyorsunuz hastalık değil de hasta var tarzında düşünmemiz gerekiyor. Yani kişiye yönelik tedavi yapmak gerekiyor. Biz anamnez deriz. Yani hikayeyi aldıktan sonra 18 yıllık evli oldukları, işte 6 gebelik kayıpları var. Bir tanesi dış gebelik. Bunları öğrendikten sonra hastayı değerlendirdik. Bu değerlendirmenin sonucunda şu kanıya vardık. İşte tiroidi iyi çalışmıyor. Bunun üzerine işte tiroid hormonları vermeye başladık. Ve daha sonraki süreçte de daha önce işte 3 defa tüp bebek uygulaması var bir başka merkezde. Gebelik oluşmamış ve programa aldık kendilerini. Elde Ettiğimiz 3 tane 3. gün embriyosu elde ettik ve bunun 2 tanesini transfer ettik ve bugün gebe olduğunu öğrendik. Bu noktada da çok mutluyuz.
18 yıl sonra, 18 yıl bir evliliğim vardı. 18 yıl sonra evlat sahibi olacağım inşallah.
Yani 18 yıllık süreç tabii ki çok zor geçti sizleri tanıyana kadar. Sizle tanıştıktan sonra süreçlerimiz daha kolay, daha neşeli, daha pozitif geçti. Şu anda da şükürler olsun sizlerin de sayesinde, bu sağlık kuruluşunun da sayesinde çok mutluyuz. Güzel haberimizi aldık. İnşallah tamamlanıp çocuğumuzu kucağımıza almayı bekliyoruz.
Bundan sonraki dileğimiz bebeği kucağına alması çiftimizin.
Hepimizin dileği bu ama sonuçta bu olayın ana kahramanı sizsiniz Tülay Hanım. Sizin için nasıl geçti bu süreç?
Süreç uzun bir süreçti. 7 ay geçti. 7 ay bir sürede geçti. Ve her geldiğimde boynum bükük geldim buraya ve boynum yukarıda gittim. Hani olacak, olacak. Hiçbir zaman hep motive ettiniz falan böyle. Çok güzel geçti aslında süreç. Hani bütün olumsuzluklara rağmen çok olumsuzluklar yaşadım bu süreçte ama hep de böyle mutlu gittim yani. Bu hamile kaldığımda da çok mutlu oldum.
Bu süreç çok etkiliyor onları tabii. Yani çünkü 18 yıllık bir özlem var. 18 yıldır çocuk sahibi olmak için çabalıyorlar. Ki bu biz son durağız şu anda ama bizden önce de çok çabaları olmuş. Öyle olunca da hani bizim için normal olan zaman onlar için çok uzun geçiyor. Halbuki biz tedavileri dediğim gibi kişiye özel tedaviler yaptığımız için bazı tedavileri yapıp sonuçlarını görmemiz gerekiyor. İşte o da haklı olarak birçok hastamızda aynı şey var. Çabuk olsun istiyorlar. İnşallah oldu. Bundan sonra da artık sonuna kadar gidecek diye düşünüyorum.
Evet. İlk haberi eşim zaten çok heyecanlıydı o zaman. Telefonda verdiğimde çok mutlu oldu.
O anda çok değişik duygular hissediyor insan. Hani açıklayamıyor o duyguları. Yani çok mutlu oluyorsunuz. Yani içinizden sıcacık bir şey geçiyor. Yani kalbiniz atıyor. Kızarıyorsunuz. Yani çok mutlu oluyorsunuz kısacası.
Sizin de neler hissettiğinizi merak ediyoruz Mehmet Bey.
Çok mutluyuz. Yani eşimin de dediği gibi çok olumsuz tedaviler yaşadık. Ama buraya geldiğimizde ve sizleri araştırdığımızda böyle bir şeyle karşılaştığımızda inanılmaz derecede mutlu olduk. Hocamın da dediği gibi gerçekten daha önceki tedavi süreçlerinde artık biz de yakından takip ediyorduk, biliyorduk bazı şeyleri. Yani biliyorduk böyle bir şeyle karşılaşacağımızı çünkü gerçekten çok ilgilenildi bizimle. Çok çok teşekkür ediyoruz hocalarımıza, hemşire arkadaşlarımıza.
Yani bu anı çok bekledik herkes olarak. Yani arkadaşları, çevresi. Şimdi tabii açıkçası programa çıktıktan sonra tanımadığı insanlar da açıkçası dua etmeye başladı. Ya ben duaların gücüne çok inanıyorum ve onun da bir şey olduğunu düşünüyorum burada. Tanımadığı insanlardan bile bu vesileyle dua almış oldum.
Kimse umutsuzluğa kapılmasın.
Hem size hem eşinize tedavi vererek ikinizin de problemlerini minimalize ettik ve arkasından da tüp bebeği yaptık.
Evet hocam, yani cümleleri toparlamıyorum.
Yüzünüzün gülmesi bizim için yeterli.
Evet
Sağ olun.
Mutlu olmanız bizim için yeterli.
hocam, çok sağ olun. Çok çok
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet.
teşekkür ediyoruz.
Bundan güzel teşekkür yok. Sizi böyle mutlu görünce biz de yaptığımız işin iyi bir iş olduğuna inanıyoruz ve hakikaten mutlu oluyoruz.
Çok sağ olun hocam. Ya onun için çok güzel şeyler düşünüyorum aslında. Bak sanki ufak tefek de bakıyorum ama biraz da gözümü kaçırıyorum. Yani bir o heyecanı yakalamaya çalışıyorum. Allah'ım diyorum hani inşallah kucağıma alır, o heyecan her zaman şey yapar. Yani onun için çok güzel planlarım var. İnşallah o planları sağlıklı bir şekilde devamını getiririm.
Temkinli yaklaşmaya çalışıyoruz. Ama inanıyordum güzel bir sonuç alacağına. Yanılmadık. Yani çok mutluyuz o yüzden de.
Hocam biz de sizlere Temizlik Benim İşim ailesi olarak çok teşekkür ediyoruz. Umarız hamileliğin devamı da Tülay Hanım için kolay geçer ve bebeklerini sağlıkla kucaklarına alırlar. İnşallah sürecin sonunda müjdeli haberi alacağız.
Hep beraber sevineceğiz diyelim.
İnşallah.
Evet, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. <laughs>
Sizin de hocam, kalplerimiz sizinle her zaman.
Sağ olun hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok mutluyum. Allah sizden çok çok teşekkür ediyorum.
Tabii yani biz Kadir'i zaten çok seviyoruz. Zaten aslında bu yarışmaya ilk katılma şeyi benim fikrimdi. Ben Kadir'i herkesten daha önce takip ediyordum. Bende de birazcık Kadir gibi böyle bir titizlik rahatsızlığı var. Çok selam söylüyorum. Çok çok sağ olsun. Başarılarının devamını diliyorum ki zaten bundan da hiç şüphemiz yok.
Ha tutmuş, tutmuş, vallahi tutmuş. Buradan Tülay ablama çok çok selamlar, sevgiler. Sonunda muradına erdin. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Darısı inşallah olmayanların başına. Çak, evet, temizlik benim işim ekibi olarak bir anneye daha ümit olduk. Çok çok gurur duyuyorum ekibimizle. Doktorumuza da çok çok selamlar, sevgiler.
Elimi bırak.
Çok mutlu oldum.
Hastane çalışanlarının emeği Tülay Hanım'ın inancıyla oldu bu iş Kadir'ciğim.
Psikolojikman kendine bak odakladı.
Eşi Mehmet Bey'in de desteğiyle sonunda müjdeli haberi aldılar.
Nasıl mutlu olmuşlar.
Maşallah bebek de çok sağlıklı neyse ki.
Allah bir avazda kucağına almayı nasip etsin.
Cinsiyeti henüz belli değil ama onu da ilk biz duyuracağız Kadir.
Belki olan olursa Kadir'i koyarlar adını.
Hayır, dış ses koyacaklarmış.
Dış ses diyor çocuk mu olur be? Millet dalga geçsin. <laughs> Tülay ablacığım seni çok seviyorum. Mehmet abiye de çok çok selamlar. İnşallah en kısa zamanda sevgiyle çocuğunu kucağına alırsın. E hadi o zaman. Oh vallahi çok sevindim.
Yerliyim azıcık.
Gel amanını kelle, kelle altını üstünü yelle. Amanını kelle, kelle altını üstünü yelle. Aa ne kadar mutlu oldum vallahi billahi. Hep böyle iyi haberlerle gel. Ayna kimin oldu ayna. Sen kovaları al da gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.